Evet merhaba. Bugünkü videonun herhangi bir introsu olmayacak. Çünkü videoda dümdüz Valorant oynuyorum yani öyle çok önemli.
Mert Mert Mert, Mert. Seri gaza gel gaza getirici konuş yapmaya hazır mısın? Konuşma yapmaya.
Evet.
üç, iki, bir başla.
Arada ses gidip geliyor. Dur şeyin var. Ee, sen hakkına koyduğun her şeyi başarabilirsin. Sağ iyi oyunlar. As ark arka r kardeşim. Oo!
One enemy remaining.
Oo. <laughs> Beklemiyordum ben. Hoppala guppala.
Kanka adam Matrix dodge attı kontrol ya.
Allah belanı versin, tamam mı?
Shift.
Baksın bir o.
Aa.
Ha, açın bana. Ha, öyle mi olmuş? Nerede amık lan bu? Ya.
Mert komik bir şey yapayım mı? Ha, öyle olmuş.
Spike down B.
<laughs> Bıçak yedi.
Allah belanı.
Last player standing.
Başka ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş? Piçin kafasını gördüm.
Aynı yerdedir yüksek ihtimal.
Umarım değildir yani. <laughs> Oğlum. Aa, piçin bacaklarını bir yerlerini gördüm. Aa, orada da bir şeylerini gördüm. Bu ne yapıyorsun? Aa!
Hazır mısın? Smoke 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 smoke.
Nereye?
Gönder buraya.
Al.
Ha eyvallah.
Tamam, şimdi sana atabilirim onu. Hayır, atamam.
Revealing area. There they are. Enemy down. Shock dart.
Şok dert.
Gel pikleyeceğiz. Allah.
One enemy remaining.
Helal.
Spike'larını düşürdüm.
Flawless.
Vandallarını da çaldım. <laughs> Dodge. Al ayağına hit yedin
One
Yardım yardım yardım.
kanka.
enemy remaining.
Burada. Burada bak. Dur, operatör var, operatör.
Enemy tagged.
Ne yapıyor bu? <laughs> Yürü yürü adamı yürü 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 adamın önündeyim.
Ona on...
Aa!
Ne? Kanka nineteen dollar Fortnite kart vurdum adama.
Öyle mi yaptın? Arkalayacağım.
Adam A'ya girdi.
Şş, girmedi girmedi bu mal.
No more to oppose us.
<laughs> Dumbas çıktı adam. Ben olsam çoktan gitmiştim.
Scanning ahead.
Adamlar bir daha gelmeye götüremez ki.
Yer yer.
Round alamadılar lan.
Tamam abi. Burada yer yine var ama.
Neutralized.
Ah! Varmış bir tane daha.
Kanka burada koşturuyorlar.
Die. My ult is ready.
Arka arka arka. Şuradan gelecekler.
Ben middeyim ha, ben middeyim.
Pardon buradan. Ya altmış yedi.
altmış yedi derken.
Şey Kayo. Helal Mert.
Şu dur dur ben adamları dikkatini dağıtıyorum. Bu oynuyor. Bak o bak operatör nasıl vuracak şimdi.
Last player standing.
Allah belası. Dur dur yapma.
Revealing area.
Allah belanı. Umarım görür.
There they are. I am the hunter!
One enemy remaining.
Nice. Vurdun.
Aha.
Helal. Oğlum yarın gel Sova olarak işe başla lan.
Shock dart.
Ya piç, girmeye korkuyorum.
thirty seconds left.
Deploying drone.
<laughs> Ne haber?
İnşallah operatörü vardı da hiçbir şey yapamaz.
<laughs> Şurada kuruyor.
Kuruyor. Giriyor. Girmenin tam zamanı.
Yok yok.
Spike planted.
Orada biliyorum. Canı da yok pezevenk. Ya Allah.
Shock dart.
Ölmesi yok mu? Çok gülerdim.
Dur E atacağım E. Şunun arkasında galiba.
Right here.
Ya umarım öyledir.
Revealing area.
Allah belasını. Oraya da atamadım ki amına. Atmışım lan.
Çöz çöz çöz. Kaybettik.
Ananı.
Back to work.
Of! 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 Elim yanıyor be. İzle.
Revealing area.
There they are.
Nerede yar? İzle, ölecek. Ölmedi. Gel.
Adam sevdiği bir şey yaparken para almış ya.
Bullseye.
Abi o adamın dönüşleri ya çok garip ya ya laglı ya da çok garip.
İzle.
Yani hile olma olasılığı çok yok ama göreceğiz.
No chance.
Last player standing.
Allah belanı versin ya.
Ama şöyle söyleyeyim, adamın bütün vuruşları E S.
Şşş.
A.
Ananın oha ooo.
<laughs> Hileymiş, hile.
Oho.
<laughs> Adam açmadan.
Oho. Oho.
<laughs> Korkma şunu kanka.
Dostum. Oho. Oğlum götüm kamaştı lan. O nasıl vuruş lan buna? <laughs> Heh. Bacak bacak üstüne attım, öyle oynuyorum, dur.
Adam sana baktı ve geri gitti. <laughs> You got games on your phone? Mm-hmm. That sounds right.
Spike down B.
Shot that. Scanning ahead.
Nereye gitti lan o?
There they are.
Aha.
Gone.
O da çıkar. Ha. Oğlum bunu kim attı lan
Last
Omen, Omen.
buraya?
player standing.
E sıçayım.
Adam attı oğlum. Öldün ki. Omen soluna doğru da yaklaşık.
Burada burada. Güzel.
Three gone. My ult is ready.
Demiştim Omen soluna doğru diye.
Spike aldı piç. Gidiyor.
thirty seconds left.
Allah.
One enemy remaining.
Helal lan, aldın eli.
O siktir. Ace mi geliyor lan?
Ace geldi zaten de. Adam gitti oğlum. At daha gitti o adam.
Gitmez gitmez.
Maksimum sağındadır.
Ananı amına koyayım.
<laughs> Sağında değilmiş.
Aa!
Scanning ahead.
Adamın kafasına ok attım.
<laughs> Adam G P S'e dönüştü.
<laughs>
Mert, gaza gelme zamanımız geldi Mert.
Buyur. <laughs> Çok güzel. What the fuck?
<laughs> Ne?
O nasıl oldu lan?
Aha.
<laughs>
Dünyanın en büyük yalanı var.
Harbi.
Beni
Piç.
aldın onu.
Gel biri piklesin. Ya Allah. Kör olmadık ki.
One enemy remaining.
Ares almış şimdi de Dumbaz.
Death is cold.
Of.
Helal. Eline sağlık. Ah, beni skinler misin? Abi çok yanlış değil.
<laughs> Solundan gidiyor.
Çık çık geri.
Aaaa!
Ya sattım ne? Ah lan patlamıyor. Kesin alma şansımız. Ya aldık da kesin değil.
Last player standing.
<gasps> Hayır Dudu Dudu.
Dudunun amına koyayım. Şimdi yazacak bu kolaysınız falan yazacak var. Ben bu anasına böyle tüm sülalesine dokunacağım bir yerlerine böyle.
Kanka. Ve, ve bak bak at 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 at.
İzle izle. Adama selam vereyim. Hello. Ana o nereden geldi lan?
One enemy remaining.
I'm scanning ahead.
Öl lan sola.
Eyvallah.
Benim öğrencim.
<laughs> Bak abi.
Tam olarak Jet iyi öğretmişim sana, aferin.
Ezmin amına koyayım ya.
<laughs>
Amcık hocasına bak, bir kill almış.